Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tuvalete işeme oyunu oynuyoruz. Aslında daha değişiğini. Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Çıkan önceki butona basarak önceki değişik oyunu bölümüne gidip tekrar buna gelebilirsiniz. Sağ alttaki butona basarak da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunun birincisi ve ikincisi vardı. Biz ikincisi oynuyoruz. Baturay birincisini çekmişti. Tuvalete sıçmaya çalışıyordun. Bunda insanları işemeye çalışıyoruz. Evet, bu çok daha değişiği. Toilet Success diye bir şey. Bunda ana olay işemek. İtfaiyecilerin ağzında işemek. Şimdi yolluyorum bombayı. Hazır mısın? Woo! Woo! Direkt beynine beynine işedim. Ben direkt su şeklinde işiyorum böyle. Sarı değil. Benimki su şeklinde. Ha, bu yetişmiyor. Biraz daha uzağa mı yollamamız lazım? Aynen. Ne kadar güçlü bir yollama. <laughs> Diğer bölüme geç. Bunlar kolay. Biraz daha zor istiyoruz. Zor bir bölüm. Aa, duvardan sektirerek işeyeceğim. Yardım lazımsa buradayım, unutma. Ağzına ağzına. <laughs> Abi çok manyak bir şey değil mi? Biraz daha güçlü işer misin? Kırmızı yeşil kaslı kırmızı askere yollamaya çalışıyor. O merdiven kullanabiliyoruz. Merdivenle işiyorum. Ve göstermeden işiyorum. Al bakalım. Sen doy. Sonra diğerine vereceğim. Al sen de doy. İçine çek, içine. <laughs> Bunlar sağlık. Bunlar her şey. Bunlar can. Buna nasıl verebilirim? Biraz daha yukarı mı vereceğim buna doğru? Aynen. Ama su birikiyor orada, dur. Direkt yollayalım. Ya buna falson verdirmem gerekiyor. Ha tamam, ağzına vuruyorum. İçine çek onu. Yeşil kaslı asker seni besliyor. O madalya aldım. Daha çok işedin madalyası. Buna ne yapacağım? Burası itiliyor mu? Mega saldırı! Evet, çok bir efekti olmadı bunun. Alın beyler. Ve adamın üstüne kutu düştü. O kutuyu oradan çek. O kutuyu oradan çek. Onun çişe ihtiyacı var. Evet. Yap, İngilizce'de çiş pi demek, pi. Ben de İngilizce öğreneceğim. İngilizce kurslarına gideceğim. Al bu kutu senin için bebeğim. Galiba yukarıdan vereceğiz buna coşkuyu. Coşku ister misin? Al sana coşku. <laughs> Abi biz de ne içtik böyle? Bu kadar işeseniz zaten şey. Adamın kendisi kurur. Al bu senin. Diğerini nasıl besleyeceğim ben? Diğerine de şu kutuyu ona iteceğim, üstü açılacak. Oh, ne kadar proyum. Biraz yukarı çıkayım, dur. Yukarıdan yolluyorum beyefendi. <laughs> Abi ne salak oyunlar var ya. Ben de böyle salak oyunları buluyorum. Müziği de çok güzel. Tam işemelik şey müziği. Tuvalet müziği. Böyle açsalar habire bunu dinler işerim ben etrafa yani. Yolluyorum beyler. Ne kadar çok istiyorsunuz siz. Hop. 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 Bunu istediğini biliyorum. Bunu istediğini biliyorum. Pıçı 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 pıçı. Sallıyor sallıyor. Dur dur, bitiyor. Bitiyor. Hayır. Hayır. Son sallayış.
<laughs> Dur şöyle yukarıdan falsolu bir şekilde yollayayım. Alır mısın? Hadi, her yer bok oldu. Her yer şey oldu senin yüzünden. Bir susuz kalmış bunlar. Ha biz de onlara suyumuzu veriyoruz. Sokacağım ama ya adam şey olmuyor, tatmin olmuyor. Önüne şey geçiyor adamın. Ha tamam, direkt beynine vereceğim buradan. İç çocuğum. İç çocuğum. Ah bitti. Cidden bitti. Olamaz, benim de bana da gerekiyor. Dur bir daha. Al beyefendi. Aa, direkt aşağıdan verebiliyormuşuz buna. Dur şunun içinde yukarı çıkalım. En ebesinin nikahına çıktım senin için. İç, iç. İç evladım. Tamam. <laughs> Diğer bölüme geç. <laughs> Böyle oyunlara zararlı. Aa portal. Oo, işeme portalı. Beğendin mi? Beğendin mi? Dur şöyle verelim. Direkt diğer tarafa gidecek. Dur dur. Şöyle biraz coşkulu verebiliyoruz mu? Biraz daha coşkulu. İç tadına bakın. Direkt beynine veriyorum. Beynine veriyorum. <laughs> Tamam, birincisi tamam. İkincisine direkt portaldan yolluyorum. İç oğlum. Dur biraz güçlü oluyor. Biraz daha güçsüz işememiz lazım. Böyle bütün bütün. Ah tamam, bütün bütün. Doydun mu? Biraz daha ister misin? <laughs> Başka ne var? Tamam, buradan aradan sokacağım anladığım kadarıyla. Nereye sokacağım? Ne yapmamı istiyorsun? Ben ona nasıl yollayabilirim? Nasıl yollayabilirim ona? Hayır, nasıl yollayabilirim? P metremiz var da ne yapabilirim? Soru işaretine bastım, salak salak yerlere girdi. Kendime işesem. Oo, kendime işiyorum. Oo. <laughs> Bu ne oğlum? Tek tek mi atacağım? Oğlum ne kadar çok işiyormuşuz lan biz. Bir dakika. Blue can be dragged blue box. Ha, bunu kıpırdatabiliyormuşum. Vay amık, işeme oyununda ne kadar çok şey var. Al bakalım. Al bakalım, İngilizce bunun için şart işte. Böyle işeme oyunlarında bir şeyler öğrenebilmeniz için. Tamam, oldu. <laughs> Oldu o zaman. Böyle şey falan yok mu, böyle çiş kabı? Onlara işeriz. Ha sıçtık. Onu duvara sokmayacaktık anladığım kadarıyla. Şunun arkasından direkt sokmamız lazım. Tamam. Tamam, proyum. İşeme prosuyum. Yolla onu şimdi. Hoppa. Lan orada kaldı o. O nasıl orada kalır? Su fazla mı geliyor? Yok, bizimki daha fazla. Şimdi aşağıdan sektirip adamın ağzına vuracağız. Tamam, biraz saçma oldu. Çiş vuracağız yani. O kadar bir şey değil. Aslında bu çiş de değil. Bu bir su. Direkt suyla içmişiz. Biz de kötüye dönüşmemiş. Sarı olmamış. Bu <laughs> neyi anlatıyorum ben? Neyse tamam, şu kutuyu tahminimce dışarı çıkaracağız. Evet, kutu aşağı düştü. I'm genius. Şimdi bunu oradan yukarı vereceğim. Ver coşkuyu! Ver coşkuyu! Tamam, o gidiyor. Oo, yürüyen kutular. Şimdi ne olacak? Ha, yukarıdan vereceğim şimdi coşkuyu. Ne kadar zekiyim ya. Ha dur, ilk diğerine verecektim coşkuyu, anladım. Dur o zaman ilk şuradan coşkuyu verelim aşağıdakine. Mutlu musun evladım?
Ha sıçtık. Ya şuna şuradan veremiyor muyum? Tamam. Birinciye coşkuyu verdik. İkinciye de coşkuyu verelim. Valla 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 valla. Biraz ses geriden geliyormuş gibi oluyor. Çünkü ben de saçmalıyorum şu an. Neyse. Şu kutuyu şuraya atacağız. Sonra aşağıdan bir vereceğiz. Foşur foşur yüzünde hissedecek coşkuyu. Biraz merdivende yukarı çıkalım. Al bebeğim. Orası şimdi göl olacak. Benim gölüm. Enes'in gölü. İçiyor musun? Aferin. Biraz tadına bak. Kokusu nasıl? Kokusu nasıl? İçine çek. İçine çek. Bazen niye çok gitmiyor ona? Az gidiyor, bakar mısın? Adam doymuyor ya. Adam doymuyor ya. Direkt şöyle coşku şeklinde vereyim. Biraz daha hızlı veremiyoruz mu? Adam ölmekle ölmemek arasında kalmış. Çişim bitiyor hadi. Sokarım ya. Hah bitti. Ah benimki de kurudu. Küçük oldu. <laughs> Ne diyorum ben? Dur yanlış oldu. İlk önce yukarıdan şuna coşku vereceğiz, tamam mı? Al sen coşkuyu. Sana bu kadar yeter. Sonra aşağıdakine biraz vereceğiz. Kutu aşağı düşecek, tamam. İkinci coşku tamam. Şimdi yukarıdan bu kutuyu azıcık itmemiz lazım. Şuradakiler çekilir misiniz bir? Siz orada olduğunuz için fışkırtamıyorum. Aferin. Tamam. İkinci coşku. Ah tamam, düz durdu kutu. Tamam, kutu düz durduysa sorun yok. Direkt verebiliyoruz. Aynen aynen. Susuzluğundan çözüm. Çiş çiş çiş. O çiş. Evet, en güzel çiş oyunu bu. <laughs> Ne kadar mantıklı bir oyun değil mi? Tam biraz dur. Dur alalım şöyle. Tam bir daha vereceğiz. Dur, bitiyor benimki de. Hemen içmen lazım. Zaten susuzluğu bir kere de olunca bir daha susamıyor. Çok saçma bir oyun bence bu. Tek saçma yönü o zaten oyunun. Bence işememiz, bu kadar işememiz saçma değil. Susuzluk saçma yani. <laughs> Neyse. Şu topları birbirine gönderip oraya mı bastıracağız? Evet, birinci top aşağı düştü. Bu oyun gittikçe zorlaşıyor beyler. Büyük topu ortaya düşüreceğiz, sonra küçük topu onun üstünden fışkırtacağız. Ne kadar zeki bir çiş. Ne kadar zeki bir çocuk. Tamam şimdi. Aa, pardon pardon. Yukarı çıkmam lazım. Bekle geliyorum. Aç ağzını. Aç ağzını. Ne kadar çok susamış bu çocuk. Vay lanet seni. Şöyle aşağı inelim azıcık. Falso verelim. Dur oraya kadar yapamıyorum ki ben. Oraya kadar gönderemiyorum. Oraya kadar gönderemiyorum. Aa tam gönderdim. Ölme ölme geliyor. Ölme, kutsal su geliyor. Hadi. Hadi. Aha yolladım hepsini. Tamam tamam tamam, çocuğumuz iyi. İçine çek. İçine çek. Öyle bir şey olabilir. Hayır bitti. Ha tamam doydu. Son anda benimki de kurumuştu tam. Yani karakterinki. Benimki değil. Hop. Hop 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 sall. Baksana sallayışına. Şöyle şöyle sallıyor. Neyse tamam. Al iç birazcık.
Canın çeker. Al. Hop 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 hop. Olduğumuz yerden başka yere gidemiyoruz mu ya? Hadi abi şunu birinciyi şey dolduralım, ikinciye şey yapacağız sonra. Hadi biraz daha. Hadi. Tamam. Şimdi sıra ikincide. La ölecek adam. Ölecek, çiş yollayın. Tamam, onun beynini şey yaptım. Aslında bir sağa versek bir sola versek daha mantıklı olur. Dur öyle yapacağım. Bir sağa bir sola yapacağım. Bak şimdi. Aa dur, aynı anda geliyormuş. Sıçtık. Niye tekrar başlattım ki? Allah benim belamı versin. Şöyle yukarıdan verelim coşkuyu. Biraz daha coşku. Biraz daha coşku. Şelale gibiyiz mübarek. Fiskiye, fıskiye. Belediye fıskiyesi. Fıskiyeyi kim kırdı? Bu fiskiye kırılmaz. Bu fiskiye ömür boyu çalışıyor. <laughs> Tamam hadi yollayalım. Hop hop hop. Du, du, dit, dit, du, dit, dit. Oyunun müziği de tam embesil müziği. <laughs> Neyse oyunun reklamını yapıyoruz burada. Aşağıda linkleri var her zaman gibi oynamak isterseniz. Siz de düşünüyorum. Belki bir gün işeme oyunu oynamak istersiniz. Ne yapacağız bu kutuyu? Aşağı düşüreceğiz, tamam doğru. Şurayı çişle dolduracağız galiba. Tut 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 tut. Benimki de bu kadar çıkıyor, kusura bakma. Tamam hadi verelim coşkuyu. Üstünde hisset. Buna ne yapacağız? Yukarıdan vereceğiz. Dın dın dın. Gittikçe zorlaşıyor bu işeme olayları ha. Şöyle versek olur mu? Tamam tamam, direkt kafasına. Duvardan sekip kafasına giriyor. Ah benimki daha dolu, tamam sorun yok. <laughs> Abi bu ne? <laughs> Kaç dakika oldu acaba? Yarım saattir işeme oyunu oynuyorum. Çık yukarı, aferin bebek. Şimdi ikisini de aynı anda şey yapabilir miyim? Şu an aşağıdakine mi geliyor? Tamam aşağıdaki iyi. Yukarıdakine vereceğiz. Öyle falso aldırmam lazım ki şuradan sekip kafasına gelmeli. Hadi abi, nasıl getireceğim ben ona? Şöyle mi? Hadi. Sidik power. Ha tamam oluyor. Birazcık aşağı, birazcık aşağı. Hadi ama. Boşa mı üşüyorum ben? Biraz aşağı. Aa dur dur dur. Duvardan direkt sektirsek ya şöyle, aynen. Ne kadar zeki bir. Hayır bitti. <laughs> Tamam dur, direkt şuradan duvardan sektirelim o zaman. Duvardan sektire sektire ikisini de besliyorum. Bakar mısın? Bir ona gidiyor bir ona. <laughs> Oh, ne kadar kutsal. Tamam şimdi ne yapacağız? Yukarıdan mı yollayacağız? Bu nasıl harita? Bu nasıl oyun? Aradan çiş geçiyor. İçine çek. Bunların hepsi senin için. Senin için. Senin. <laughs> Senin. <laughs> Abi niye almıyor bunları? Biraz daha aşağı mı vermem lazım? Dur bakayım. Al bunu. Al bunu evlat. Doymuyor ya. Doymuyor ya adam. Adam doymuyor ya. La içsene.
Baba önünde duruyor. Önünde bitti. Allah belanı bitirdin. Suyu kuruttun. Su kurudu. Biraz yukarı çıkalım. Biraz daha tazdikli olsun. Yolluyorum. Hazır mısın? İç bakalım. Sevdin mi? <laughs> Abi biraz daha şey yollama şansımız yok mu şöyle? Nasıl diyeyim? Direkt ağzına. Direkt ağzına. Ama olmuyor işte. Göt kadar yer. Ha tamam. Oldu oldu oldu. Tam beynine veriyorum şu an. Tam beynine beynine. Fıçık fıçık fıçık. Tam öldü. <laughs> Öldü ne lan? Hayatını kurtardım. Onun hayatta kal evlat. African Farmers spray the planes way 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 way. Tamam. Bunu yolladım. Bunu döndüremiyoruz mu biz? Döndürebiliyoruz herhalde. O bir şeyler oluyor. Çılgın bir şeyler oluyor. Bekle dur. Ben buradan ona veririm coşkuyu. Hazır mısın coşku? Al bakalım. Dur biraz daha yukarı kalkalım. Hayır, kendine gelme. Kendine gelme. İç bakalım iç. Aferin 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 aferin. Direkt beynine veriyorum. Sonra diğerine vereceğiz. Tamam, birinci doldu. Hazır mısın sen? Küçük çılgın. Şöyle dol bakayım. Ama bizim şeyimiz bitiyor. Hayır olamaz. Bitemez. Bitemez. O kadar güçlü değilim. Ha içiyor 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 iç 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 iç. Hayır bitiyor. Bitiyor. Bitti, hayır öldü. <laughs> Tamamdır, bu sefer yapacağız. Şimdi kutuyu şöyle gönderiyoruz. Kutu sonra aşağı düşüyor. Ne kadar salakça bir şey bilmiyorum. Kutu aşağı düşüyor bunu coşkuyu verdikçe. Ha tamam, kutu aşağı gitti. O yukarı çıktı. Çok salak bir olay bu. Ondan sonra şuradakini besliyoruz. Bence çok acayip olmuş. İçiyor musun? Aferin. Benim adımı söyle. Enes diyeceksin içerken. Ne oluyor lan? Ekranın etrafını tutuyorum. Bu oyunu oynamak çok sıkıntı ya. Mouse'u oraya buraya götürüyorum. Direkt içine, şu direkt ibreye veriyorum. Ağzına değil. Direkt ibresine veriyorum onu. Geber. <laughs> Gebermiyoruz aslında. Kurtarıyoruz. Bir daha söyledim. Düt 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 düt. Ne yapacağım? Birinci kutu bassın. İkinci kutu bassın. O basitmiş. İç bakalım. Sevdin mi? Sevdin mi? Direkt direkt boğacağım seni orada. Bakalım seviyor mu? <laughs> Dans ediyor bir de. Portallı işeme. Al bakalım. Bu da son harita olsun. Kaç harita var ya bilmiyorum. Bir sürü yapmışlardır herhalde. Hey kıpırdama evlat. Evlat kıpırdama. Ben nasıl işleyeceğim bunu? Ha çapraz işeyince diğerine geliyor. Diğer işeyince diğerine geliyor. Tamam. Aşağıdakine aşağıdakine. Aşağıdakine ver. Tamam, birincisi kurtuldu. Sıra ikincisi de. Kutsal portal ona ver. Ya kıpırdama amık portalı. Bekle dur, ben direkt onu suylayacağım.
Hadi hadi, mouse'u yakalatmak zor. Hadi hadi, minnacık şey kaldı adamın. Minnacık şey kaldı ne ya? Bitti. <laughs> Bitti. Neyse tamamdır, halledeceğiz. Tamam, birinciyi kurtardık. Zaten bunlar az susuz başlıyor ama biz bunları iyileştiriyoruz sonra. Bunlar asker mi? Oo, bunun çok saçma bir konusu var galiba bu oyunun. Neyse arkadaşlar, burada bölümü bitirelim. Bir sürü bölüm var. Oyun anlamışsınızdır. Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi sağ alttaki abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Tam benim şuradaki videoma tıklayarak One Finger Death Punch isimli böyle kung fu dövüş oyunu vardı, ona gidebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Yaptım! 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 120 2 122 122 125 126 127 oldu. 120 oldu, 27 oldu, 125.